Hey kankalar, herkese merhaba, ben Can. Bugün arkadaşlar Among Us oynuyoruz yine. Yine oynuyoruz. Arkadaşlar gerçekten izliyorsunuz. Sizlerden sevdiğinizi biliyorum. Ve ondan dolayı çekmeye devam ediyorum. Yanlış anlamayın.
Saygısızlık olmasın.
Bak onu değil, onu değil. Ya ben yanlış anlamayın. Birazcık su içeceğim, bekleyin.
Çok şükür yarabbim.
Güzel, devam edelim. Hemen buradan play tıklıyoruz arkadaşlar. Online diyoruz. Kısa bir reklam arası arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman iyi seyirler. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kamera. Ya umarım iyisindir bak. Bir kamera bakayım. Daha iyi. Evet, devam edelim. 15'li mi? 15'li çok uzun sürecek ama 15'li oynayalım. Bir imposter vardı ama. Ben ikili olmasını istiyorum. İkili olsun hocam. Yeniliyoruz. Aynen ikili olsun. Penge. Klasik. 10'lu seçtik. Bakalım arkadaşlar nasıl geçecek bu tur. Bu arada Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube profilimde var. Yani kanal profilimde var arkadaşlar. Gidip oralardan takip edebilirsiniz. Orada her gün yaşadığım durumları falan gösteriyorum zaten. Ne iki story atıyorum. Yaşadığım durum diye gösteriyorum yani, çok bir şey değil. Ah be. Crewmate olduk. <sighs> Aa, bu ne lan? Aa, bu ne? Bu ne böyle? Evet arkadaşlar, ben aslında katilim. Buradaki tüm tuşları kaldırdım. Şimdi şuna gidip keseceğim, bakın izle. Tak. Oha. Abi böyle harita mı olur ya? Gerçekten mi? Çok kötü harita bu arada. Lan midem bulandı. Nasıl harita bu? Kesin burada 2-3 kişi vardır. Çok küçük harita bu arada. Kaç gibi? Ha, oha, sen şaka yapıyorsun. Çok zor bir şeymiş arkadaşlar. Sorman yani. Neyse, en azından o görev yok. Bilen bilir kart görevi. Şurada vardı zaten bir tane. Yokmuş. Nerede öldü? O kadar insan içinde nasıl öldü? Bana bunun kanıtını gösterin. Geliyor bakayım. Tamam, bu dedi. Bakalım. Oyla aga. Ben oyladım. İlk oylayan da ben oldum sanırsam. Yani büyük ihtimal kazanır diye tahmin ediyorum. Adam yalan söyleyeceği hali yok. Diyorsa doğrudur abi. Ben maviye güveniyorum. Eğer şu koyu mavi imposter çıkmazsa videoyu direkt kapatacağım arkadaşlar. Benim şeyim budur. Ama direkt çıkmazsa. Yani şimdi skip verirsek ama oyun sonunda bu katil çıkarsa ben saymam. O katil çıkacak şimdi. Öldürmemiz lazım şimdi onu. Su içmeyi pek seven birisi değilim. Ama içmek zorundayım çünkü spor yapıyorum. Günde 7 litre su içiyorum kardeşim. Evet, su kalmıyor. Ya kardeşim birbirinize mi iftira atıyorsunuz ya? Of. <laughs> Skip verseydim acaba. Adam ya doğru söylüyorsa lan. Ha? Ben direkt oyladım da. Ama ilk cevap veren mavi oldu. Açık mavi oldu. Bence koyu mavidir ya. Rahat koyu mavidir. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. 4, 3, 2, 1.
Tüh lan. Bir dakika. Ha. Ben yeşilmişim. Lan ben nasıl mor değilim? İki impostor var. Ya bu ikisi de impostorsa? Bilmiyorum. Çok karışık sorular. Oha ta neredeyiz baba ya? Kanka böyle haritanın ben.
Anasının.
Evet verdiler. Hemen gidiyoruz. Şurada bir şey gösteriyor bakayım. Kanka beni lütfen bıçaklama. Lan aha. Aynı ben lan. Oha. Gördünüz mü? Aynı ben. Mouse şöyle yaparsam ben mouse'suz oynarım bu arada yani. Arkadaşlar oyunun sonunu bekleyelim. Gerçekten oyunun sonunu bekleyelim. Aa bak dedim. Katil ikiziymiş. Oho. Yani bu ne demek oluyor? Ben kaybetmedim anlamına geliyor. Videoyu kapatmıyorum. Oğlum kapatmıyorum lan. Zorlama. Oh be. Rahatladık. Lan katil. Şu kıyafeti değiş. Köylü Kemal geldi beyler. Nerede? Kıyafet yapıyorduk ya. Yine kremat oldum ya. Nasıl okunuyor? Krevite falan falan bir şey. Neredeyim? Ta buradayım. Şu oyunun saçmalıkları beni bitirdi ya. Şurada bir görevimiz var. Aynen tahmin ettiğim gibi elektrik görevi. Kanka şöyle gelsene. Şunu şu takamıyoruz arkadaşlar. Ben ne diyeyim ben? Ha? Yaptığınız adamlık mı? Pembe beni öldürdü. Hadi yaptığınız adamlık mı? Adamlık mı lan? Evet doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Birbirini suçluyorlar. <laughs> Beni öldürdü aga. <laughs> Nerede? Hadi lan lütfen lütfen lütfen. Oğlum lütfen öldürsün abi. Ofisi. Ha siktir lan ofisi falan değil. Phantom. Evet. Adamsın be. Sen adamsın. Nasıl atılmadı mı? Kanka sen katildin değil mi? Ben bunu yapınca ne oluyor? Ben bunu yapınca ne oluyor ki? Mesela ben şimdi buna tıkladım ne oluyor? Aha. Adam beni kurtaracak ya. Bu adam beni kurtaracak arkadaşlar. Adam haklı oğlum. Bu arada bir önceki oyunda katil olan da ölmüş arkadaşlar. Yazık kafasına. Bekleyelim sonucu göreceğiz. Atıldı be.
Katil ortaya çıktı beyler. Of. Böyle alırlar işte adamı. Adamsın aga sen. Yemin ederim. Bir diğer katil kim olabilir acaba? Bu kesin değil. O artık çözdük. Herkes artık bizim adamı çok güveniyor. Bu ne? Nerede olduklarını mı gösteriyorlar? Bilmiyorum, çözemedim bunu. Başka neyimiz var? Şöyle gidelim, onu yapalım bari. Ta nerede ya? Şunu da yapalım. Ben bunu yapmıştım ama. Sağ olsun, bunu kim bozdu ya? Aşırı uykum geldi ha. Wow. Kim katil olabilir? Twilight bulmuş. İki kişi birden mi ölmüş lan? Ya. Yok yok, bir kişi tamam. Söylerse doğrudur. Imposter olamaz lan, boş yapma. Yalan. <laughs> Yalan diyor. Skip point. Hayır kanka. Skip'e basma lütfen. Açık sarı mı değildi? Açık sarı yalancı. Katil o. Dur. Katil o. Arkaya gerilimimizi koyalım. Hadi kardeşim be. Oha, belli oldu. Hayır. Bizim adam gitti. Of. Bu arada kanalıma bakıyordum. 24 abonede kalmışız arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneden çıkmayın. Yani sizin tabi bileceğiniz şey de. Ben diyorum çıkmayın yani arkadaşlar, çıkmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. İstediğinizi yapabilirsiniz ha. Ama abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle yukarı gidelim. Koş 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 koş. Çok uyku var. Yes. Evet, dünkü oyunda birazcık sinirlenmiş olabilirim. Yani birazcık ama çok az sinirlenmiş olabilirim. O da şeydir yani. Dünkü videoyu izlemeyen arkadaşlar 5. dakikalarda şurada bir yerde çıkıyor. 5. dakikaya gidip oradan izleyebilirsiniz tıklayıp. Şöyle şunu da yapalım hemen. Görev verin bana. Tamam. Görevimiz bitti. Şimdi adamlara bakalım. Görev var sanırsam orada. Bunu koruyorum Protect. Ha, bunu koruyorum. Tamam bak, şu anda bu öldürülmüyor. O şey var. Adı neydi? Kalkanı var. Ben onu geçen oyunda şey yapmıştım, Among Us oyununda. Aktif etmeye çalışmıştım ama olmamıştı. <laughs> Öldürmeye çalışmıştım, olmamıştı yani. Şu anda bunu koruyoruz. Çünkü katil neydi adı ya? Açık sarı. Adam kazanacak bu arada ya. Oho, o ne hızlı lan. Bu arada açık sarı hala bulamam. Ne bu ya? Seni koruyorum değil mi? Seni koruyorum, çok güzel. Ruhumuz buna el vermiyor kardeşim. La la la, gitme la. Oha. Katil bu lan. Katil bu. Katil hangisi ya? Bak bu donmuş burada. Kanka katil sen olabilir misin? Bilmiyorum ki. Katil bu değil. Belki ikisinden birisi öldürülebilir. Yok, burada kimse öldürmezler. Bakalım. Bakalım olacak mı? Şu anda görevler azalıyor lan, bir dakika. Kim kim öldürecek acaba? Imposter bu büyük ihtimal ama dondu. Ona %100 eminim ki dondu yani. Bir şeyler oluyor oğlum oyuna. Öldür artık birisini kanka. Bu adam nerede mesela bak. Gitmiyor mesaj mı?
Oha. Kazandılar ya. Bu muymuş katil? Gerçekten mi? Çok alakasız bir şekilde, evet. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bayağı bir uykum geldi. Montajla falan uğraşacağım. Akşama doğru atarım. Saat şu anda kaçtı ya? Bakayım. Saat şu anda 2'ye 30 dakika falan var. 1.30 falan. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.